Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Bu derste logaritmik fonksiyon özelliklerini inceleyeceğiz. Hemen hiç laf uzatmadan özelliklerin birincisine geçiyorum. Şimdi buradaki birinci özelliğimizin A şıkkını daha önceki videolarımızda gördünüz. Çünkü bu özelliği daha önceden öğrenmek zorundaydık. O yüzden orada verdik. Şimdi burada artık yavaş yavaş örnekleriyle beraber pekiştirmeye çalışacağız. Neydi bu özelliğimiz? Ok yay yöntemiydi. Logaritmanın tabanı eşitliğin diğer tarafındaki sayıyı üstüne alıp ardından logaritmik fonksiyonu eşitliyordu. O zaman taban gitti. Eşitliğin diğer tarafındaki ifade üzerine aldı. Ok gitti üzerine aldı. Yayı fırlattı. Fırlatınca fonksiyon üzerine eşitledi. A üzeri C eşittir B geldi. Aynı şekilde logaritmanın bir özelliği daha var arkadaşlar burada. Çok önemli bir özellik logaritma, haberiniz olsun. Üssü başa atma özelliği. Şimdi logaritmik fonksiyonlarda tabanın üzerine bir üs varsa bu üs daima paydaya, ama fonksiyon üzerine üs varsa bu daima paya atılır. Tekrar söylüyorum. Eğer ki tabanın üzerine üs varsa paydaya, fonksiyon üzerine üs varsa daima paya atılır. Şekilde de görüldüğü gibi. Şimdi arkadaşlar bu özellikler gereği bizim buradan çıkaracağımız iki tane sonuç var. İlk sonucumuz logaritmada tabanla fonksiyon aynı olursa bunun cevabı kaç? Hepinizin de tahmin ettiği üzere bunun cevabı 1. Neden 1? Ok yay yaptığımız zaman a'nın birinci kuvveti neye eşit geliyor? A'ya. Peki aynı zamanda logaritmada taban ne olursa olsun eğer ki fonksiyon 1 ise bunun cevabı kaç? Yine hepinizin tahmin ettiği üzere bunun cevabı da 0. Yine nereden geliyor? Ok yaydan geliyor. A gidiyor 0 üzerine alıyor. Dikkat edin, A ifadesi 0 olmadığı için burada ayrıca B'sinden de kurtarmış oluyoruz işi. Ki zamanında ayrıca biz A'yı neden 0 almadık? Değil mi? Hı. Üzerine aldığı zaman aldığı ifade neye eşit geliyor? 1'e eşit geliyor. Dolayısıyla logaritmada taban ne olursa olsun eğer ki fonksiyon 1 ise cevap 0'dır. Logaritmada tabanla fonksiyon aynı olduğu zaman sonuç daima 1'dir. Örneğin logaritma 5 tabanında 1 mi verdim ben sana? 0'dır. Logaritma kök 2 tabanında kök 2 mi verdim sana? 1'dir. Tamam. Şimdi burada unutmayacağımız 2-3 tane çok önemli durum var. Sakın bu durumları unutmayın. 1. Üstleri başa atma durumu. 2. Ok yay. Zaten gelen sonuçlarda ok yaydan çıktığını görebiliyorsunuz. Hemen sorulara geçiyorum. Birinci sorumuz ok yay özelliği ilgili olan soru. Logaritma 2 tabanında 2x artı 4 eşittir 3 ise x kaçtır? Hemen ok yaydan 2 gidip 3 üzerine alacak. Ardından aldığımız fonksiyon ne yapacak? 2x artı 4 eşit gelecek. Bu durumda 2x artı 4 eşittir 2 üzeri 3'ten 8 ise 4'ü karşı tarafa at. 2x'imiz 4 geldi. X'imiz de bu durumda 2 yaptı.
Devam ediyorum ikinci sorumuzda. Dikkat edin, iç içe geçmiş logaritmik sorularında her zaman en dıştan başlayacağız arkadaşlar. Her zaman en dıştan. Bu eşitlik ne için geçerli? En dıştaki logaritma için geçerli. O yüzden en dıştan başlıyorum. Ok yay yaparsak 3 üzeri 2'den 9. Neye eşit olacak? İçerideki fonksiyonun tamamına. Yani şuraya. Bunun tamamı 9 olmak zorunda. Bu durumda 1 ile neyi toplarsam 9 yapar? 8'i. Bu durumda logaritma 2 tabanında 5x eksi 1 8 mi geldi? Evet. Yine ok yaydan 2 gidecek, 8'in üzerine alacak. O da buradaki fonksiyon eşit gelmeyecek mi? Bu durumda 5x eksi 1 eşittir 2 üzeri 8'den. 2 üzeri 8 kaç? 256. Eksi 1'i karşı tarafa attığımız zaman 5x bu durumda 257 geldi. Ardından her tarafı 5'e bölersek x'imiz de buradan 257 bölü 5 gelir. Tamam. Unutmayın, ok yay yöntemi taban gidip fonksiyonu yani eşitliğin diğer tarafını üzerine alacak. Aldığı ifade içerideki tüm fonksiyona eşit gelecek. Olay bu. Başka bir şey yok. Geçiyorum diğer sorulara. Şimdi diğer sorumuz. Logaritma kök 5 tabanında 1 eksi logaritma kök 2 2x eksi 3 eşittir 0. Hadi bakalım. Şimdi gençler olayımız aynı. Bir şey değişmedi. Ne değişti? Sadece sayılar köklü geldi. Başka bir şey olmadı. Mevzu ne? Mevzu şu. Tabandaki sayıyı al. Oku çıkar. Eşitliğin diğer tarafındaki sayı taban üzerine gelsin. Bu durumda bulduğunuz sayı içerideki ifade eşit gelecek. Sayıyı çıkardık. Eşitliğin diğer taraftaki sayı üzerine aldık. Ne geldi? Kök 5 üzeri 0 geldi. Her sayının 0. kuvveti 1. O zaman içerideki ifade tamam 1 olmalı. Peki 1'den ne çıkarsa 1 kalır arkadaşlar? 0 hocam. O zaman bu durumda logaritma kök 2 tabanında 2x eksi 3 0 gelmedi mi? Yine bir ok yaydan kök 2'nin 0. kuvveti de 2x eksi 3 eşit gelmeyecek mi? Kök 2'nin de 0. kuvvetinin herkes 1 olduğunu biliyor. Eşittir 2x eksi 3'ten. Eksi 3'ü karşı tarafa attım. 2x'imiz 4 yaptı. Bu durumda x'imize ne geldi? 2. Sorulara devam edelim bakalım. Yeni sorumuz iç içe geçmiş fonksiyonlar. Tekrar söylüyorum. Logaritmada iç içe geçmiş logaritmalar varsa her zaman en dıştan başlayacağız. Çünkü bu işin mantığı ne? Eşitlik hangi fonksiyonda? En dıştaki fonksiyonda. O yüzden en dıştaki fonksiyonda başlamak zorundayım. Şimdi taban ne? 4. Eşitliğin diğer tarafındaki sayı ne? 0. O zaman 4 gitti, 0 üzerine aldım. Her sayının 0. kuvveti 1 olduğu için içerisinin tamamı 1 geldi. Şunun tamamı 1 oldu. Yani ne 1 oldu? Logaritma 3 tabanında Logaritma 2 tabanında 3x eksi 1 ifadesi 1 eşit geldi. Şimdi 1 eşit olan ne? 3 tabanında olan logaritma. O yüzden okey ne yapıyorum? Buradan çıkartıyorum. 3 gitti. 1 üzerine aldı. 3 üzeri 1'den 3 yaptı. Dolayısıyla içerideki ifade tamam ne geldi? 3 geldi. Bu durumda logaritma 2 tabanında 3x eksi 1 3 yapmadı mı? Bir ok yay daha yaparsam 2 üzeri 3'ten 8'imiz 3x eksi 1 eşit geldi. Eksi 1 karşı tarafa attık. 9 eşittir 3x'ten x'imiz 3 yaptı. Tabi görülebiliyorsa bakayım. Bakayım görülebiliyor. Evet çok iyi. Çok iyi. Tamam mı arkadaşlar? Bu tarz soruların hepsi aynı. Unutmayın, iç içe olan logaritmalarda her zaman en dıştan başlıyorum. Sakın unutmayın. Bu işin mantığı bu. Başka mantığı yok. Şimdi geldik üstü başa atma özelliğimize. Ya arkadaşlar üstü başa atma özelliğinde, yani bunun sorularında genelde köklü fonksiyonel sorulur. Burada neyi hatırlayacaksınız? Köklü üstü çevirme hatırlayacaksınız. Unutmayın sakın. Köklü ifade üstü nasıl çeviriyorduk? Hemen kısaca bahsedeyim. Herhangi bir tabanda bir üslü ifade varken ben bu köklü ifadeyi üslü halde nasıl yazıyordum? Nasıl yazıyorduk? Kökün derecesini al, üssün paydasını at. Bu durumda bu ifade a üzeri y bölü x gelmedi mi? Geldi. O zaman teker teker elimizdeki köklü ifadelerin tamamını bir üslü halde yazalım. Ha bu arada logaritmada size şunu söylemeyi unuttum başlangıçta. Arkadaşlar logaritmada karşınızda böyle üslü müslü sorular varsa ne yaparsanız yapın soruyu anlamıyorsanız bile sadece üslü hale getirmeye çalışın. Tekrar söylüyorum, soruyu sadece üslü hale getirmeye çalışın. Çünkü üslü sayılarla logaritma birbirinin komşusu, yanı, kardeş bunlar, tamam mı? Sakın unutmayın. Bir şey göremiyorsan soruda kesinlikle soruyu üslü hale getir. Üslü yaz soruyu ama her şeyi üslü yaz. Tamam? O zaman kök 2'den başlıyorum. Şimdi kök 2 dediğimiz şey. Kökün derecesi kaç? 2. Görülmeyen 2 vardı burada, hatırlayın. Üssü kaç? 1. 2 gitti. 1'in paydasına geldi. O zaman bu ifade 2 üzeri 1 bölü 2 oldu. Üçüncü dereceden kök 3. 3'ün üzerine 1 olduğu için 3'ü aldık. 1'in paydasını attık. Bu ifade 3 üzeri 1 bölü 3 yaptı. Aynı şekilde elimizde ne var? 3. dereceden kök 4. Keza dikkat edin, biz burada 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazabilir miyiz? Yazarız hocam. Yazalım. Yazmasaydık olur muydu? Olurdu. Yazasım geldi. Yazıyorum. Yapacak bir şey yok. Bu durumda üslü hale çevirirsek kökün derecesini aldım. Üssün paydasını atıyorum. Atarsam bu ifade 2 üzeri 2 bölü 3 mü oldu? Evet. Peki bunun dışında kalan sayıları ben üslü halde yazabilir miyim? Kesinlikle yazabilirim. 4 dediğimiz şeyin zaten 2'nin karesi olduğunu biliyorsun. Cepte. 64 dediğimiz şeyin de 2'nin 6. kuvveti olduğunu biliyorsun veya 4'ün kübü olduğunu biliyorsun. Şimdi burada işler şöyle değişiyor. Peki ben bunu 2'nin 6. kuvveti şeklinde mi yazacağım, 4'ün kübü şeklinde mi yazacağım? Burada olay şu arkadaşlar. Tabanı neyin kuvvet şeklinde yazdıysanız bunu da onun kuvvet şeklinde yazacaksınız. Siz tabanı yani 3. dereceden kök 4'ü neyin kuvvet şeklinde yazdınız? 2'nin. O zaman bunu da 2'nin kuvvet şeklinde yazmak zorundasınız. Çünkü buradaki amaç ne? Buradaki amaç şu. Tabanla fonksiyonu aynı yapalım ki oradan biri kurtaralım, logaritma gitsin. Mantık bu, tamam mı? Unutmayın, taban neyse fonksiyonu da aynı tabanda yazmak zorundasınız. Bu durumda bulduklarımızı yerine yazarsak şimdi logaritma kök 2 tabanında yani 2 üzeri 1 bölü 2 tabanında 2 üzeri 2 artı logaritma 3 üzeri 1 bölü 3 tabanında 3 eksi logaritma 2 üzeri 2 bölü 3 tabanında 2 üzeri 6. Üstleri al başa at kardeşim. At üstleri başa. Ama nasıl başa atıyordum? Üstteki ifade paya, alttaki ifade paydaya hatırla. 2 bölü 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Üstler gitti, tabanlar kaldı. Peki logaritmada tabanla fonksiyon aynı olunca bunun cevabı kaçtı kardeşim? 1. Bu gitti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Üstü aldım başa attım. Yalnız burada dikkat edin. Üstü başa atarken siz bunu payda atacaksınız. Üstten gelen bir üs yok. Siz bunu payda atarken neyin paydasını atacaksınız? Burada bir sayı yok ki. Var. Ne vardı her zaman? Görünmeyen bir 1 var değil mi? O yüzden 1'in paydasını attım. Burası 1 bölü 3 yaptı. Çarpı logaritma 3 tabanında 3 eksi. Üstü aldım başa attım. Üstü aldım başa attım. 6 bölü 2 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 mi geldi? Aynı şekilde hem logaritma 3 tabanında 3 hem de logaritma 2 tabanında 2'nin biz 1 olduğunu biliyoruz. Şimdi bundan sonra geldim bölme işlemine. Hocam payı sabit tutayım, paydayı ters çevirip çarpayım. Yok öyle bir şey. Arkadaşlar yok öyle bir şey. Yapacağınız şey şu. Şimdi bakın. Karşısında şu mu var? Şu mu var karşınızda mesela. 2 bölü 1 bölü 1 bölü 2 mi var? Bunu yapmaya gerek yok. Dıştaki sayıları çarp paya yaz. İçteki sayıları çarp payda yaz. Bitti. Dıştaki sayılar. Şu dışarıdaki sayılar. Şunlar dedim. Şu sayılar dıştaki sayılar. Konuşamadım. Şunlar da içteki sayılar. Dıştaki sayıları al çarp paya yaz. İçteki sayıları al çarp paydaya yaz. O zaman bunun cevabı 4 bitti. Geçmiş olsun. Artı 1 bölü 1 bölü 1 bölü 3. Her sayının bu arada paydasının gizli bir olduğunu herkes biliyordur herhalde. Dıştakileri çarp paya yaz. İçtekileri çarp paydaya yaz. Bu durumda 1 ile 3'ü çarptım. 3 oldu. Tabi siz bunu göremiyorsunuz. Evet çok iyi. Bölü. İçtekileri çarp paydaya yaz. 1 geldi. Bu arada 1 bölü olduğu zaman ters çarpınca 3 olduğunu herkes herhalde biliyordur. Yani şu an ayt anlattığımıza göre bunu herkesin biliyor olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Pay kısmındaki sayı 6. Paydaki sayı 2 bölü 3. Payı sabit tuttum. Paydayı ters çarpma gerek yok. Bakın arkadaşlar çok hızlı biçimde yapıyorum. Ne yapıyorum? Dıştakileri çarp paya yaz. İçtekileri çarp payda yaz. 18 bölü 2'den 9 mu geldi? Yan tarafta 9 geldi. 4, 3 daha 7. 7'den 9 çıktı. Eksi 2 kaldı. Bu kadar. Unutmayın bölme işleminde ters çarpmaya gerek yok. Dıştaki sayılar dediğimiz yani diye tabir ettiğimiz şu sayılarla içteki sayıları al çarp paya ve payda yaz. Soru bitti, tamam mı? Geldim diğer soruya. Şimdi acaba bileşke hatırlıyor muyuz? Şimdi arkadaşlar bileşke fonksiyonunda değer bulurken benden size tavsiye bileşke fonksiyonun diğer gösterimini yazın. Yani hangi gösterimi yazacağım hocam? Hatırlayın bileşke fonksiyonun bir gösterimi daha vardı. Yani şu ortadan bileşke işareti çekip de siz bunu şöyle yazabilirdiniz. Şu şekilde. Öyle değil mi? Hatırlıyor musunuz bunu? Hı. Şimdi bu ne işime yarıyor? Bu şu işime yarıyor. Görsellik açısından beni rahatlatıyor. Nasıl rahatlatıyor? Şimdi siz ilkokuldan beri hep ne görüyorsunuz? İşlemlerde içeriden başlanır, dışarı doğru çıkılır. İnsan ister istemez burada içeriye yöneliyor. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla içerisi yani benim işlemim daha çok rahatlıyor. Çünkü bileşke fonksiyonu değer bulurken altını çizerek söylüyorum. İçeriden dışarı doğru işlem yapmak çok doğrudur. O yüzden ne yapıyorum burada? İçeriden dışarı doğru işlem yapıyorum. Yani ilk önce g7 bölü 3 fonksiyonu bulacağım. Ardından bulduğum ifade yerine yazıp f fonksiyonu değerlendireceğim. Şimdi ilk önce g7 bölü 3 fonksiyonu bir bulalım. Yani g fonksiyonunda x gördüğün her yeri 7 bölü 3 yazarsan. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı 7 bölü 3 artı 1'den 3'ler gitti. 7 1 daha 8 yaptı. Logaritma 2 tabanında 8 geldi. Şimdi logaritma 2 tabanında 8 kaç? Bak şimdi. Daha bu konuda uzmanlaştık mı bilmiyorum. Emin olamadım. Ama mevzu şu. Eğer ki karşımızda bir logaritma varsa ve üstteki sayının alttaki sayının kuvveti olduğunu biliyorsanız kendinize hemen şu soruyu sorun. 2'nin kaçıncı kuvveti buradaki sayı? 2'nin kaçıncı kuvveti buradaki sayı? 3. kuvveti. O zaman bunun cevabı 3'tür. Bitti. Ya da uzmanlaşmadıysak o zaman şunu da yapmanızda fayda var. Bunu da yapabilirsiniz tabii. 8 2'nin 3. kuvveti olduğunu biliyorsun. O zaman hocam ben üst alır başa atarım dersin. 3 alır başa gelir. Çarpı logaritma 2 tabanında 2'den orası zaten 1. Cevap 3 gelir. Ama tekrar söylüyorum. Şuradaki sayının eğer ki bunun kuvveti olduğunu biliyorsan hemen kendine şu soruyu sor. 2'nin kaçıncı kuvveti buradaki sayı? 3. O zaman bu logaritmanın cevabı 3'tür. Bitti. Bu kadar. Öyleyse bunun cevabı 3 geldi mi arkadaşlar? Geldi. Yani G7 bölü 3 dediğim ifade 3 geldi. Doğru mu? Doğru. O zaman benim artık aradığım ifade F3'e mi döndü? Peki ben F3'ü nasıl bulacağım? F fonksiyonunda x gördüğün her yeri 3 yazarak bulacaksın. F fonksiyonunda x gördüğün her yeri 3 yaz bakalım. Yazarsak. F3 eşittir. Logaritma 3 tabanında 3 kere 7 21. 6 daha 27. Artık uzatmıyorum arkadaşlar.
27 3'ün kuvveti mi? Evet. 3'ün kaçıncı kuvveti 27? 3. kuvveti hocam. O zaman cevabımız 3 geldi derim. Tamam mı arkadaşlar? Bu işler böyle. Hadi bakalım devam sorulara. Gelelim diğer sayfamıza. 7. soru. Oo, hocam bu ne? Şimdi gümledik. Şimdi arkadaşlar, hani size konunun ta en başı demiştim ya. Yani üslü ifadeler, köklü ifadeler, logaritmanın bel kemiği diye. İşte onlara geldik. Yani önceki sorular da böyleydi. Burada da bildiğiniz köklü ifadeler var. Şimdi köklü ifadelerde özellikle iç içe kökleri hatırlıyor muyuz? Mevzu o. Şimdi karşımızda şu tarz bir köklü ifade varken diğer renkli kalem alayım. Kalemler karıştı. Evet. Kök x çarpı küp kök x kare. Şimdi ben bu ifadeyi, bu köklü ifadeyi tek bir kökün çatısı altında nasıl yazacaktım? Öncelikle ilk mevzu şu. İki tane kökün arasında x'te bir şey kalmayacak. Dıştan içe doğru süpürerek gel. Nasıl süpürerek geleceğim hocam? Alacaksın bunu, içeri aktaracaksın. Hatırla, köklü sayılarda içeri bir şey aktarırken ne oluyordu? Derece attığın ifadenin üstüne çarpılmıyor muydu? Bak dikkat et, üstüne konulmuyor, çarpılıyor. Nasıl çarpılıyor hocam? Bunu 1 değil mi? 1 ile 3 çarparsa ne yapar? 3 yapar. O zaman buradaki ifade içeri girerken x küp olarak girer. Bu içeri girerken x küp olarak girerse şu an gördüğün iki kök yan yana gelmez mi? Değil mi? Çünkü arada bir şey kalmadı artık. O zaman içerisi x küp çarpı x kare yaptı. Üslü ifadelerde tabanları aynı iken çarpma şekli üstler toplanmıyor mu? Toplanıyor. Bu durumda karekök, küp kök, x üzeri 5 geldi. Peki köklerin derece aynıysa bu ifade 6. dereceden kök x üzeri 5 demek değil mi? Evet. Peki ben bu ifadeyi üslü olarak yazmaya kalkarsam nasıl yazacaktım ben bunu üslü olarak? Dereceyi al, üssün paydasını at. Atarsak bu ifade x üzeri 5 bölü 6 gelmedi mi? Geldi. Yaz bakalım yerine. Logaritmada yazarsak. Logaritma. Logaritma. Herhangi bir tabanda, herhangi bir tabanda. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ben size bunu söyledim mi, söylemedim. Tik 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 kaldık. Şimdi arkadaşlar, o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir şey giriyorum. Şöyle bir hamle girdim. Şimdilik böyle görün, tamam mı? Eksik yazdım varsayın. Böyle kalın. Tamam, ben size sonradan bu mevzuyu anlatacağım. Yazarken kaçırdım bunu. Neyse tamam, böyle kalsın. Yani 10 tabanında verdim, 10 tabanında verdim logaritmayı. Tamam mı? Böyle kalsın. Logaritma 10 tabanında x üzeri 5 bölü 6. Peki logaritmada üssü başa atma özelliği yok muydu? Attım ben üssü başa. Atarsam 5 bölü 6 çarpı logaritmada 10 tabanında x mi geldi? Peki sen yukarıda logaritma 10 tabanında x'in ne olduğunu biliyorsun? 18. Yapıştır abicim yerine. Yapıştır yerine. Yapıştırırsan 5 bölü 6 çarpı 18'den gitti.
Gidemedi. Gitti. Gitti. Cevabımız 15 geldi. Bu kadar işte. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar orada söylediğim mevzuyu ileride size anlatacağım. Logaritmada eğer ki tabanda bir şey yoksa bu 10 tabanında yazılır. Muhtemelen bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur da. Yine bilmeyenler varsa söyleyeyim şimdiden. Bir sonraki videoda bunları anlatacağız, tamam mı? Sadece oraya yazmayı unutmuşum ben bunu. Şimdi burada ne yaptık? Tekrar söylüyorum. İç içe geçen kökleri inceledik. İç içe geçen köklerde unutmayın. Köklerin arası boş kalmak zorunda. O yüzden ne yapıyorum? Dışarıdan içeri süpüre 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 geliyorum. Nasıl süpürüyorum? Unutma. Herhangi bir ifadeyi kökün içine aktarırken o ifadenin üssüyle derece çarpılarak içeri girer. O zaman 1 ile 3 çarptım. 3 yaptı. İçeri girdi, bu geldi. Tabanlar aynı, üstleri topla falan fişman devam ettik. Ardından bunu üssü olarak yazdık. Üssü aldım. Başa attım logaritma özelliği gereği. Ardından cevabımız 15 geldi. Devam ettim diğer soruya. İnşallah gözüküyordur. Bakayım. Gözüküyor gibi duruyor. Hadi bakalım. Şimdi logaritma 4 tabanında x ile logaritma 4 tabanında x kare ardışık 2 pozitif çift tam sayıdır. Buna göre logaritma x tabanı 4 kaçtır? Şimdi size bir sorum var benim. Benim bir sorum var. Hep siz mi soracaksınız? Biraz ben soracağım tabii. Ardışık 2 pozitif çift tam sayı arasındaki fark kaçtı? Söyleyin bakalım kaçtı? Hı? Kaçtı? 2 hocam. 2. Peki eksi 2 olamaz mı? Olabilir. Ama sanki burada şöyle bir şey var. Hangi sayının büyük, hangi sayının küçük olduğu daha net anlaşılıyor gibi değil mi? Yani şöyle bir şey var. Şimdi mesela ben sana desem ki A ve B ardışık çift. Çift desem. Şimdi sen bana direkt A eksi B'nin 2 olduğunu iddia edemezsin. Niye edemezsin? Çünkü hangisi daha büyük, hangisi daha küçük ben bilmiyorum. Ama şu an burada hangisi daha büyük, hangisi daha küçük olduğu net anlaşılıyor. Nasıl anlaşılıyor? Bak şuradaki ifadeyi başa atarsan. O zaman buradaki ifade 2 çarpı logaritma 4 tabanında x gelmeyecek mi? Yandaki ifade ne? Logaritma 4 tabanında x. Peki bu ifadeler ardışık 2 pozitif çift tam sayı değil miymiş? Yani şu ifadeler mutlaka pozitif tam sayı gelmeyecek mi? Sen bir pozitif tam sayıyı 2 ile çarparsan bundan daha büyük gelmek zorunda değil mi? O yüzden bu sayı daha büyük. Bu sayı daha büyükse o zaman x'in arasındaki fark da 2 olacağına göre büyükten küçüğü gönül rahatlığıyla çıkardım ve 2'dir dedim. Şimdi o zaman arkadaşlar dikkat edin, bu bir fonksiyon. Yani şöyle düşünün. Karşınızda 2fx eksi fx olsa bunun cevabı ne yapar? 1fx yapmaz mı? Değil mi? Hani 2a eksi a gibi düşünün. Bir şey yok. O zaman 2 tane logaritma 4 tabanında x'ten bir tane logaritma 4 tabanında x çıkarsa geriye ne kalır? Bir tane logaritma 4 tabanında x kalır. Bu da 2 eşitse ok yaydan x'imiz 4'ün karesinden 16 gelir babacığım. Tamam mı? Görebildik mi? Hı, tamam.
Evet, geldik son iki soruya. Bundan sonra bu mevzuyu bitirip diğer mevzuya geçeceğiz. Denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Buna göre A kaçtır? Bak şimdi nasıl patır patır hepsi geliyor. Nasıl önceki konular geliyor. Şimdi karşınızda kaçıncı derece denklem var arkadaşlar? İkinci derece denklem var. Peki ikinci derece denklemde çözüm kümesinin bir elemanlı olması demek ne demekti? Hatta bir şey daha sorayım ben size şimdi. İkinci derece denklemlerde çözüm kümesi demek ne demekti? Köklerin olduğu küme. O zaman köklerin olduğu küme bir elemanlı diyorsa bu adamın bir tane kökü olduğu anlamına gelmiyor mu? Gelmiyor. Bir tane farklı kökü olduğu anlamına geliyor. İki tane kökü olabilir ama iki kökü de aynıysa adam oraya çözüm kümesinde bir tane kök olarak yazmayacak mı onu? Değil mi? Şimdi sen bir tane denklem aldın eline. Denklemi çözdün. Ondan sonra denklemden 2'ye 2 kökler geldi. Sen bunu çözüm kümesi şeklinde yazarken ne yazacaksın? Bir tane 2 diye yazacaksın. İşte bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Ne demekti bu? Şu ne anlama geliyordu? Denklemlerde çift katlı kök. Peki çift katlı kökün ikinci derece denklemlerde yorumu neydi? Hani bir deltalı yorum vardı, hatırlayın. Delta 0 eşitti, hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Hadi bakayım gençler. Hatırlıyor muyuz? Göreceğiz bakalım. Delta 0 eşitken peki delta neydi? B kare eksi 4 AC hocam. Bunu gönül rahatlığıyla herkes söyler. Peki B'miz ne? Arkadaşlar hatırlatayım şurada bir. Denklem normalde neydi? Ax kare artı bx artı c'ydi. Yani x karenin katsayısı a, x'in katsayısı b, sabit terim c. Sabit terim dediğimiz şey ne? Sağında solunda x olmayan sayı. Sayısı yani. Bildiğin sayı yani. Bu durumda x'in katsayısı b ise işareti beraber b'miz eksi 3 kök 2. X karenin katsayısı a, a3. C de logaritmik olan ifade. Al yerine yaz. Yazıyorum. Eksi 3 kök 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı a'mız 3. C'miz logaritma 2 tabanında a eksi 2 geldi. Görebiliyor muyuz bakayım? Ses verin. Evet, görebiliyormuşuz. Eşittir 0. Bundan sonra şimdi bir kere eksinin karesi artı yaptı bu cepte. Hatırlarsanız arkadaşlar üstün neye de alma özelliği vardı? Çarpmaya bölmeye de alma özelliği vardı. Siz bunu dağıtırsanız 3'ün karesi 9 yaptı. Kök 2'nin karesi ne yaptı? 2. Eksi 4 çarpı 3'ten 12 çarpı logaritma 2 tabanında a eksi 2 eşittir 0 geldi. Bunu aldım karşı tarafa attım. Atarsam 18 eşittir. Artı 12 çarpı logaritma 2 tabanında a eksi 2 yaptı. Her iki tarafı da 12'ye bölerseniz bu durumda 18 bölü 12 eşittir logaritma 2 tabanında a eksi 2 mi yaptı? Sadeleştir baba. Sadeleştir oğlum. Sadeleştir. Sadeleştirirsen kaça böldük? Böldük 2'ye baba. Kaç kere var? Böldük 2'ye 6. Böldük 2'ye 9. Bir de 3'e sadeleştir. 2 3 kere var. 3 bölü 2 geldi mi? Yap abi okeyi. Yap abi okeyi. Okeyi yaptık. Abarttıkça abartmış bu da. He. Abarttıkça abartmışız yani burada. A eksi 2 eşittir 2 üzeri 3 bölü 2 mi geldi? Peki arkadaşlar size bir soru.
Eğer ki üslü sayıda tabanın üstündeki ifade rasyonelken şu sayı nereden gelen sayıydı? Kökün derecesinden. O zaman bu karekök demek. Karekök 2 üzeri 3 demek. Yani kök 8 demek. Yani 4 çarpı 2'den dolayı 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 2 demek değil mi? O zaman a eksi 2 2 kök 2 ise at bunu babacığım karşı tarafa. A da bu durumda 2 kök 2 artı 2 yaptı. Okey to. Bir şey yapmadık arkadaşlar. Delta'yı 0 eşitledik. A, B, C aldık. Yerine yazdık. Patır patır geldi. Okey. Devam. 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 Ha, şimdi arkadaşlar. Şimdi gençler bir kere AYT denen mevzu çalışırken bir kere TYT hakim olmak gerekiyor. Zaten bu Allah'ın emri. Bunu herkes biliyordur. Şimdi şunu unutmayacaksınız. Eğer ki bir denklemde bir fonksiyonda nerede olursa olsun karşınıza x1'in karesi artı x2'nin karesi çıkıyorsa bunu bulacağınız yer neresi? Şimdi size çarpan ayırmada her zaman şöyle bir şey verilirdi, hatırlayın. Derdi ki size adam. Mesela abi derdi hani a artı b eşittir 5. Ben de sana gidiyorum a kare artı b kare soruyorum derdi. Değil mi? Nasıl yapardınız bu soruları? Nasıl oluyordu bunlar? Her iki tarafın karesi alınarak oluyordu. Değil mi? Hatırlayın. Şimdi o zaman unutmayın sakın. Karşımızda ikinci dereceden bir denklem varsa adam bana bunların kareleri toplamlarını istiyorsa mutlaka yapacağımız hamle aynı TYT'de olan hamle. Şimdi adam bana şunu isteseydi ben bunu yazıp da karesini almayacak mıydım? Şimdi şunu veriyor. O zaman ben de şunu yapmakla yükümlüyüm. X1 artı x2 yazıp AB yerine x1 artı x2 geldi. X1 artı x2 yazıp her tarafı karesini almak. Peki x1 artı x2 ne demekti? İkinci derece denklemlerde kökler toplamı hocam. Peki kökler toplamının formülü neydi hatırlıyor muyuz? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Eksi b'miz neydi? Az önce söyledik. X'in katsayısı yani eksi 2. A'mız kaçtı? 1. Bu durumda kökler toplamı 2 geldi. Her iki tarafın karesini al bakayım babacığım. Al her iki tarafın karesini. Aldın mı? Heh. Ben biraz zor alıyorum da. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. İkincinin karesi eşittir 4 geldi mi? Bu ne abi? Kökler çarpımı hocam. Neydi abicim bunun formülü neydi? C bölü A hocam. C bölü A. Tamam uzatma artık, yaz gitsin. Yaz. Kurtulalım senden. C'miz neydi? X'siz olan sayıydı bak burada. Yaz yerine. A'mız neydi 1? Yaz yerine. Bu durumda x1'in karesi artı 2 çarpı logaritma 2 tabanında A bölü 1 yazmıyorum, gerek yok. Artı x2'nin karesi eşittir 4 mü geldi? Doğru mu? Doğru. Biz sorudan da arkadaşlar x1'in karesi artı x2'nin karesinde 3 olduğunu bilmiyor muyuz? Hemen yerine yapıştırıyorum. Bu durumda 2 çarpı logaritma 2 tabanında a artı şunları sildim, yerine 3 yazıyorum. Eşittir 4'ten at bunu karşı tarafa. 2 tane logaritma 2 tabanında a eşittir 1 geldi. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Logaritma 2 tabanında a eşittir 1 bölü 2 geldi. Her iki tarafında Ne yapalım? Okunu yayını alalım. Alırsak A bu durumda 2 üzeri 1 bölü 2 mi gelir? Peki şu 2 nereden gelen 2? Aa, siz göremiyorsunuz ya. Heh, size biraz aydınlatayım ben. Pardon, affedersiniz. Şu 2 nereden gelen 2? Kökün derisinden gelen 2. Bu durumda kök 2 geldi. Okey to. Evet arkadaşlar, yani logaritmanın ilk özelliğiyle ilgili olan sorular bunlar. Tabi daha genel sorular da var. Ama ben ekstra bütün logaritma ile ilgili soru çözümü yapacağım için sadece burada konuyu pekiştirmeyle alakalı olan soruları çözüyorum. Ardından logaritma konumuz bütün olarak bittiği zaman logaritmanın tüm konularıyla ilgili daha genel ve daha ciddi sorular çözeceğiz. Bunlar tabii ciddi sorulardı. Şimdi bu mevzu bitti. Logaritma özelliklerine devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, esenlik kalın. Hadi bakalım.